Merhabalar, eğitimimiz bizim hesapta depo tanıtımı. Depo tanıtımını yapabilmek için ürünler kısmına girmemiz gerekli. Depolardan, yeni depo ekleden, ana depo kaydedelim. Tekrar yeni depo ekleyelim. Şube depo kaydedelim. Yeni depoya gelelim. Üretim deposu diyelim. Sevk deposu ekleyelim bir de. Evet. Depolarımız ana depo. Ana deponun birini biz açtık. Biri sistem tarafından kaydedilmişti. Sevk deposu, şube depo, üretim deposu olarak depolarımızın tanımlamalarını yapmış bulunmaktayız. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.